Selamlar. Bugün e, on üç Ekim. Silifke'den geldim. Kayseri'deyim, Talas'ta. Sizler için pazarı gezmek istiyorum. Bakalım pazarda fiyatlar nasıl, hep birlikte gidip görelim. Evet, giriş yapayım. Hemen lahanaları gördüm. Ne kadar lahananın tanesi?
yirmi beş, otuz, otuz beş.
Şunlar mı yirmi beş? Hmm. Çilek otuz lira. Daha yeni yeni etiket koyuyorlar. Sizi çekiyoruz. Mandalin on lira mı? E, eriği sil bari, oradan da erik gözüküyor. Millet de şaşıracak şimdik.
Eriği mandalina zannedeni tanımıyorum ya şu devirde de cahil insan yok.
<laughs> Üzüm ne kadar? on lira. Önce gezmemi yapacağım, sonra fiyatlara baktıktan sonra altı kilo kırk lira, üç kilo yirmi lira diyor. Bu şekilde gezeyim. Fiyatlara bakmak istiyorum sadece. Sonra gelip alışverişimi yapacağım. Görüyorsunuz. yedi buçuk lira. Turşuluklar. Acı.
Bunları bizi çekiyor. Bunları bir yönetimlere göster de abla daha iyi olur.
Yok, bu benim işimdir. Onların işi değil. Yönetimle işim yok. on lira. Hmm. Çok güzel görünüyor. Kelekler. Turşuluk domates. Fiyatlar böyle. Sizin oralarda fiyatlarına kadar onu da görmek istiyorum. Nar on lira kilo. Demin on liraydı mandalina. Burada sekiz buçuk yazmış. Tabii gezeceksin, ucuzu nerede ona bakacaksın. Yumurtalara bakalım. İri altmış lira diyor. elli beş diyor. kırk beş diyor. Ne demek yani? otuzluk bunlar. Ben gezeyim. Çok güzel, taze taze her şey. Hmm. Yeşillikler de çok güzel.
on lira bağ diyor pırasanın. Yeşillikler çok güzel. Bağ üç tane on lira. Roka. Semizotunun bağı ne kadar? beş lira. Tamam. Marollar yedi mi? Hmm. yediye var, ona var. Bamya yirmi lira. Aslında bu iri bamya diğer bamyadan daha lezzetli. Onu özellikle de size söyleyeyim. Gerçekten bu bamya daha lezzetli. Ufak bamya kırk liraymış. Oo, mantarlar gelmiş. Ben çok seviyorum mantarı. Bu daha küçüğü. elli lira. Daha küçüğü olanı. Yeni diziyorlar mallarını. Şöyle gezelim biraz sizinle.
Yeni rezerve hocam.
Şöyle öbür sıraya da bakalım neler var.
Yeni elemanım yap.
Muz yirmi üç lira. Kornişonlar yirmi beş lira. Acur on lira. Taze güzel. on iki liraya. Aynen öyle, çok güzel ürünler. Hmm, besbelli zaten. Alacağım, gelip alacağım. Çekimimi bitireyim, alacağım. İhtiyaç var zaten. Yine. Çok güzel her şey. Pazarı aslında gezmeyi seviyorum ama fiyatlar fena değil. Bak dört kilo otuz lira, bu domates daha lezzetli. Kilosu yedi beş yüz. Bir de bana diyorlar ki bunu yönetime göster diyorlar. Benim yönetimle ne işim var? İnsanlar zor para kazanıyor zaten. Bu benim işimdir. Onun için çekiyorum. İnsanlar fiyatlandırmayı görsünler diye. Burada seçal var. Seçalı çok seviyorum. on iki buçuk lira. Kendin seç, al. Çok güzel.
Pezikler. Biliyor musunuz bunun şeyini yapıyoruz. Turşusunu yapıyorum. Çok güzel oluyor pezik saplarıyla. Muhteşem turşu oluyor. Göstereyim size böyle. Bağ ne kadar pezin?
Ne abla? on lira ablacığım.
on lira bağ. Tamam.
Kaç para?
İşte alacağım. He, sonra gelip alacağım. Alacağım birazdan. Naneyi görüyor musunuz ne kadar güzel. Oh. Gel beni al diyor bütün yeşillikler. Çok güzel.
Emmi.
Yeşil domates.
Hadi iki tane al on beş hadi. on liraya paydos. İki tane on beş abla. Beğendiğini al hadi.
Yeşil domates ne kadar? on beş lira.
on beş abi. Alın anayı alayım ben sizi kuyruğa sokayım. Emekli
Bu kadar. Fiyatlar genelde hep aynı, birbirine benziyor.
Beni de çek anne. Sayfanın en başına koy beni.
Koyarım sizi. Kolaylıklar gelsin, bol kazançlar olsun bugün sizlere.
Sağ ol ana. Yaz ıspanak on lira bana.
on iki lira değil mi?
Bak lan mandarin mi?
Yanlış anlama, haftaya bir kilo domatese yirmi beş lira vereceğim.
Çok verdi de ben iki alıyorum gene.
Sen gene de üç kilo al, yiyenin lafını. Sen bilin, on yedi ver o zaman hadi.
Maydanoz çok güzelmiş. Taze ve güzel.
Abla şimdi mısırı çekmezse mısır sana küser.
Mısır kaç lira? Küsmesin mısır bana.
Beş tanesi yirmi vereyim mi?
Birazdan gelip alacağım. Çekimimi bitireyim, gelip alacağım.
Ne için çekiyor abla? Ne için çekiyor?
YouTube'um var, YouTube'uma koyuyorum.
Sayfanı takip edebilir miyim?
Edebilirsiniz.
Sayfanız ne?
Sen de pişir.
Sen de pişir.
Hı hı.
Dur abla, ben de yazın pişireyim abla.
Haydi bakalım.
İyi
Bir tane abone kazanıyorum. Çekim yaparken.
Sen de pişir.
Sen de pişir.
Hangi sayfa?
Bakayım çevir.
Yeşil domat. Tamam, sizi gördüm profilde.
Gördünüz mü? Ha, abone oluyorsun.
Ne Fidan Altundağ.
Ha, Fidan Altun.
Abone olayım mı abla şimdi?
Abone ol hemen.
Oldum gitti o zaman. Hayrını gör.
Haydi sağ ol. <laughs> Tatlısın sen de. Sağ ol canım. İşte böyle. Hem sohbet ettik hem çekimimizi yaptık. Bu arada evimize gidiyoruz. Burada peynirleri size göstermedim. Peynirleri göstermem lazım. Çok çeşit çeşit. yetmiş beş T L mi? altmış beş tulum peynir.
Ne kadar vereyim?
Hmm.
Siz bana yarım kilo yoğurt verir misiniz süzme yoğurttan? Tamam. Burada noktalıyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Evet, yarım kilo yoğurt.